Merhabalar arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Biz sesi biraz kısalım. Şöyle e, seviye falan yükselttik. Daha sonra bir dakika bunu bir çekeyim. Evet arkadaşlar, e, şimdi biz oynayalım. Bu arada bu neden baş farklı bir dilde? Bunu bir Türkçe yapalım. İyi olacak da. Şimdi Brawl Stars başladı. Şimdi farklı bir yerde oynuyorum. Arkadaşlar ben burada yeniyim yani, böyle laf atmayın. Ee, ne, ne gerizekalı böyle yerde oynuyor. Yani yeni oynuyorum arkadaşlar. Ben çok fazla bilmiyorum bu oyunu. Abi kaç, abi kaç, abi kaç. Ne oldu lan? Vurdu bizi. Arkadaşlar ben buradan tekrar canlanacağım. Yani bunu neyse hepiniz biliyorsunuzdur. Ben yine söyleyeyim. Geç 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 kardeş, sıkıştırdık. Hadi kardeşim. Vurun, aynı gönderdik. Abi kaç kaç kaç. Biraz canımız dolsun. Dur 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 arkadaşlar arkadaşlar ben bunu buldum. Tamam, işini hallettik kardeşim. Arkadaşlar bu sefer en iyi oynayan ben olacağım burada takımımızda. Zaten çok fazla e, ilk sırada ben oynuyorum. Vur bunu, gebert koçum, gebert. Gebert şunu. İşini bitir. İşini bitir. Hadi hadi. Neredeyse hepsini ben öldürdüm arkadaşlar. Oha, ikimiz aynı yerden geliyor kardeşim, ne haber? Hadi savaşa girelim. İşlerini bitirelim şunların. Tamam, işini bitirdim arkadaşlar. Bir tane daha öldürdüm. Neredeyse hepsini ben öldürdüm ya galiba. Yine öldür öldür, kaç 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 koşun. Tamam, onu da işini bitirdik. Arkadaşlar hepsini öldürüyorum ya. Kaç kaç saklan. Hadi gel lan, biz erkekiz lan. Erkekiz lan biz. Oğlum sen kime laf atıyorsun? Bakın arkadaşlar. Yani burada ben olmazsam arkadaşlar burada yıldız oyuncu. Hadi ben oldum arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar neyse hepsini ben öldürdüm. Yani hiç kimse öldüremedi. Hepsini ben öldürdüm adamların. Hadi bir tane daha yapalım. Bu arada arkadaşlar e, size kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Burada sekiz e, kupa kazandık ve arkadaşlar <clears throat> videomuza yirmi like gelirse daha fazla böyle bu tarz videoların devamı gelecektir. <clears throat> on beş veya yirmi arası like gelirse olacaktı. Ee, şimdi devam edelim. Bu sefer de kazanmayı düşünüyoruz. Yani düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü çok iyi oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. Yani çok iyi bilmesem de ama yine de anlıyorum yani bu oyundan. Bakın bakın çakal saklanmış lan oraya. Bakın tuzak kurmak istiyor. Kaç lan! Senin ben ana. Dur dur saklanmış koçum. Yardım etmem gerekiyor. Saklanmış arkadaşlar. Geç ben orada. Bakın şimdi. Tamam işi bitti. Saklan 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 saklan. Bakın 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 arkadaşlar ne yapalım. Bakın şurada arkadaşlar. Şurada. Lan çakal. Biliyordum orada olduğunu. Bakın saklandı it oğlu it. Lan ben neredeyim lan? E buradaymışım. Beni vuracaktı ama benim ayım onu işini halletti. Ama bir tane ay daha bırak. Yani problem değil, bir kez öldük. Yani o normal arkadaşlar. Yani bu sefer yani en az bir kez öleceğiz. Hadi izin vermeyin koçum, bir tane daha öldürdüm. Lan ben adamın aklını alırım lan. Hadi. Hadi. Hadi koçlarım vurun yoksa biz kaybedeceğiz. Kazanmışız galiba. Hayır. Hayır öleceğiz. Kaybettik galiba lan. Tamam. Son anda galiba kazandık yani. Yani. Evet kazandık ama ben lider olmadım. Son bir kez daha deneyelim. Bu arada arkadaşlar e, kaç dakika oldu? Hatta iki tane daha fazla deneyeceğim bundan sonra. Buna, bundan sonra iki, geri iki tane oynamak kaldı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben iki tane e, oyuncu açabildim. Daha fazla da istiyorum. Bakın biliyor musunuz hangisini istiyorum arkadaşlar? Bu zıplayan var ya. Bu değil. Oha diğerleri bizi yer lan. Bak burada burada burada. Geç işinden kardeşim. Saklan saklan saklan. Dur bir dakika. Şimdi gel lan. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun sen? Ne yapıyorsun buradasın? Bak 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 bak. Şimdi bitir tamam ben öldürdüm. Arkadaşlar bu sefer lider ben olacağım galiba. Yani kesin eminim ben olacağıma da. Tamam onu da işini bitirdik.
Gel lan buraya. Gel lan. Sen ne ayaksın oğlum? Bir tane daha ayı oluşturduk. Abi kaç. Bir tane ay oluştur. Koru bizi la. Nasıl vurdu lan ama? Oha nasıl vurdu lan? Ama yani çok fazla ben vurdum diyebilirim arkadaşlar. Lan ben alacaktım ya. Hadi neyse. Tamam. Vurmaya çalışacağım arkadaşlar hepsini. Sadece az canımız var ama. Hadi deneyelim ama vurduk arkadaşlar. İki tane. Hem de iki tane. Tamam. Bu sefer ben oldum ya. Her yine oldu lan, o kim lan öyle? Tamam. Zaten e, iki tane daha oynayacağız. İki maç daha yapacağız. Bak bu sefer kazanacağım ben. Tamam, gördüğünüz gibi yüz kırk iki ama yani problem değil. Zaten yeni başlıyorum arkadaşlar. Kaç kere oynadım. Daha önceden de arkadaşlar videom oldu. Girip izleyenler varsa. Ne yapıyorsun lan koçum sen? Hemen ateş etti ben. Gel lan buraya. Oğlum ben senden mi korkacağımı mı sandın lan? Gel lan gerizekalı. Ölürsem öleyim lan. Gel lan ama sen öldüreceğim de. Bak saklandık. Çakal erkeksen çık lan. Çık lan. Abi yine geberdik ya. Ama neyse arkadaşlar ben ölsem bile arkadaşlar ama devam edeceğim bakın. Ya o nasıl bir şey atıyor lan öyle? Bırak bırak. Hiç canım gitmiyor hala şimdilik. Burada burada burada. Evet gebert. Burada burada birisi. Gerçekten ama öl öleceğiz arkadaşlar ama hadi neyse. Öldük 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 arkadaşlar. Aa, hayır. Saklan. Ya kendi takım arkadaşımıza neden vuruyoruz? Aa canımıza bakın arkadaşlar. Kırkmış lan. Hemen geberebiliriz. Yani ölmemiz söz konusu. Lan! Öldük hadi neyse. Gel lan buraya. Bak bu sefer onlar kazanmasın. Bak ama çok iyi oynuyorlar lan. Çabuk. Tamam bir tane daha öldürdük. Tamam bu sefer kazanayım ya. Bu sefer. Ya biliyordum ya onlar kazanacak. Çok iyi oynadılar lan. Ama zaten bir oyun maç daha yapacağız. Zaten bir kez kaybettik. Bakın bu sefer bir şey alamadık. Ama hadi neyse bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Easy. Şimdi onların ben şimdi ana. Gel buraya. Gel gel gel. Saklanmayın lan öyle karı gibi. Bakın arkadaşlar etrafından dolanacağım.
Gebert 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 gebert. Koşun koşun gebert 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 gebert. Tamam, birini öldürdük. Tamam, e, diğeri de bizi öldürdü ama problem değil. Yine de bir tanesini öldürdüm arkadaşlar. Şimdilik bir tane mi? Evet, bir tane öldürdük. Oha, ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Burada siz beni unuttunuz lan. Üf, ne vurdu lan? Yok git lan buradan. Bu çok iyi oynuyor lan. Bu kim lan böyle? Ya biliyordum ben öldürecek. Bakın arkadaşlar, şimdi bakın. İyi izleyin. İyi izleyin şimdi, iyi görün. Bakın burada değil mi? Al şunları. Üf abi, üf abi, üf üf üf. Burada burada burada. Ölmek istemiyorum. Tüm paralar gidecek. Para mı lan bunlar, ne lan böyle? O kadar fazla diamant diamant topladım ki arkadaşlar. Hepsi bana doğru geliyor. Oha! Lan hepiniz bana mı doğru geliyorsunuz lan? Kaç? altı bir ise bir yaptılar lan. Hayır! Hayır, son iki. Abi! Son bir la. Son bir. Maç bitecek şimdi. Bakın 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 bakın. Gelin lan! Gelin lan ana. Sizin ben şimdi yavşaklar lan, gelin lan buraya. Ben şimdi suratınıza uçuracağım. Tamam. Tamam, bu sefer biz kazanacak. Kazanacağız ama ben yıldız oyuncu ol olam olamayacağım galiba. Pil de azalmış. Ee, çok fazla azalmış. Çabuk vurmaya çalış. Zaten yedi altı ölürsem öleyim. Vur ama. Kazanma gerekecek bu maçı. Bilmiyorum şimdi ben kazandım mı? Biz kazandık galiba. Hayır lan, onlar kazandı. Tamam tamam. Son bir kez daha yapacağım. Son bir kez, son bir maç. Arkadaşlar ben şimdi bir şey içeceğim. Tamam. Şöyle biraz e, susadım, biraz bir şey içeyim. Şöyle. Gel lan! Gel lan! Senin ben şimdi. Nasıl vurdu lan, ben hiç görmedim. Hadi neyse arkadaşlar, bu sefer farklı bir yerden gitmeyi deneyeceğim. Bakın. İyi izleyin şimdi. Bakın şimdi ne yapacağım. Bak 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 bak. Çakal burada. Burada. Arkadaşlar vurun. Vurun, gebertin şunları. İt ol it.
Burada değil mi lan bu? Evet burada burada burada. Ana. Senin ben. Hayır lan. Saklanmışlar buraya. Hayır. Kaçacaktık ya. Arkadaşlar kaçacaktık. Kaçacaktık. Son anda ya. Geri dönecektim. Gelin lan bizimkilerin ne yapıyorsunuz lan? Yavşaklar gelin lan buraya. Arkadaşlar bunların hepsi var ya bir orospu çocuğu ya. Ya nasıl bir lan, nasıl vuruyorlar lan bize? Bu sefer de kazanırlarsa var ya. Ben Brawl Stars falan oynamayacağım bak bu sefer kazanırlarsa. Son bir kez bu sefer kazansalar son bir kez daha yapacağım. Bak burada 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 it oğlu it. Sen kime? Hatar gider yapıyorsun oğlum. Hadi. Ya biz neden kaybediyoruz ya? Aman Allah'ım. Tamam son bir kez. Bakın bu sefer kaybedersek var ya. Ben bir kez daha böyle Brawl Stars videosu çekmeyeceğim. Bakın şimdi. Çok iddialıyım. Şimdi bu sefer yüzde yüz kazanacağız ya. Yüzde yüz. Lan kim olursanız olun lan. Gelin lan yavşaklar. Tamam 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 tamam. Sinirlenme koçum. Sinirlenme. Al şunların kellesini koçum. Bak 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 şerefsiz. Ne alıyorsun lan? Bakın kazan oğlum. Bu sefer kazanacak arkadaşlar. Kazanacağız. Herkesi vuracağım arkadaşlar. Herkesi vuracağım. Evet bir kez öldük. Problem değil. Bir kez ölmekten hiçbir şey gelmez. Zarar yok ama onlarda daha fazla şey var. Ee, yıldız mı derler ne derler. Diamant var. Hadi bir tane alalım. Abi kaç lan. Kaç lan bana. Abi sıkıştır. Öleceğiz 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 öleceğiz. Öldük. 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 Öldük ben. Ben sizin hepinizin... Ulan gelin lan. Ben bayağı sinirleniyorum ya. Böyle oyunları kaybedince siz öyle oluyor musunuz? Ben böyle gerizekalıyım yani. Hayır lan ne atıyorsun lan öyle iksir falan atıyorum. Mal. Tamam. Abi. Küçücük canımla aldım lan birinin canını. <laughs> Öyle konuştuk da. Ama bir tane daha öldürdüm.
Tamam, kazandık. Kazandık. Kazanmasak var ya arkadaşlar, YouTube'u bırakacağım. Hadi kazandık. Hem de arkadaşlar ben arkadaşlar. Hem de ben yıldız yaptım. Yani iddialıyım arkadaşlar, yani söyledim. Yani kaybedersek var ya, YouTube video çekmeyecektim bir daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, onların anasını ağlattık. Ee, tamam şöyle al koçum al koçum. Yani ben sinirlendikçe öyle oluyor tabi. Kaç olduk? yüz kırk yedi olduk. Hmm, Pokamız. Ama yani arkadaşlar yani kötü değiliz. Yani yeniden yeni oynadım arkadaşlar onu. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla böyle Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Şimdi kamerayı açtım ve bay bay. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.